Camide imamlar söylemiş galiba. Belki başka duyanlarınız da vardır. Okuduğunuz hatimleri getirin. Bir yerde toplanacak, toplu dua yapılacak. Duydunuz mu? Duyanınız var mı? Yani imamlar böyle bir şey söyle, duyanınız var mı? Mehmet Hoca, tamam. Ya bu ne demek? Ne demek hatim duası? Bu hatim duası nereden çıktı? Kur'an'ı hatmetmek diye bir ibadet ortaya çıkarıldı. Bir de insanlar hatim yarışına giriyorlar. Benim şu kadar hatim var, benim şu kadar hatim var. Ya kardeşim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından üç gün önce ancak Kur'an-ı Kerim'i hatmiş, hatmetmişti. Yani ona indirilen ayetler ancak o zaman tamamlanmış. Şey, üç ay, üç ay önce yanlış söyledim. Üç ay önce. O zaman tamamlanmıştı. Kur'an-ı Kerim'i hatmek, hatmek, hatmetmek diye bir şey çıkarırsanız, o zaman insanlar Kur'an'ı anlamayı değil, daha çok okumayı hedef alırlar. Daha çok okumak ne işinize yarar ki? Bir şey anlamadıktan sonra. Ömür boyu her gün bir hatim okusanız da, Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti anlamasanız, hayatınıza nasıl yansıyacaktır bu? Yani öylesine bir hurafe yarışı var ki, inanılır gibi değil. Ve çok ilginç de bir şey var. Yani bilmiyorum görüyorsunuzdur, ben bunu çok açık ve net bir şekilde görüyorum. Süleymaniye Vakfı'na karşı adeta tüm diğerleri ittifak etmiş gibi.